Geçen gün eşiniz ve kızınız hakkında konuştuğumuz şeyler.
Hı hı.
Kafama takılan bazı konular var da başkanım.
Benim de kafama takılan çok şey var Zehra. Yani çok uzun zaman önce öldü zannettiğim kızım bir adam çıkıyor, yaşadığını söylüyor ve bu benim düşmanım.
Aslında benim konuşmak istediğim konu eşinizin hastalığıyla ilgili. Bu büyük oranla genetik faktörlerden oluşan ırsi bir hastalık. Aynı hastalık Ceren'de de var başkanım. Ayrıca gözleri sizin kızınızın gözleriyle aynı renkte. Özetle Ceren sizin kızınız olabilir.
Yani gecenin bu saatinde buraya gelip bir vatan haininin, bir teröristin benim kızım olduğunu mu düşündüğünü söylüyorsun bana?
Ben sadece...
Bu benim şahsi meselem. Kimsenin karışmasını istemiyorum bu konuya.